Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel erken seçimden bahsetti.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Bence olmayacak. Yani biraz Özgür Özel hani olmasını istiyor gibi davranıyor da aslında olmasını istediğini ben düşünmüyorum. Yani çok da bir şey konuşma gerek yok bence. Yani bu.
Olmaz diyorsunuz.
Biraz ben bunların biraz anlaşmalı bir iş yaptığını düşünüyorum açıkçası. Yani Özgür Özel ile bu bizi yöneten iktidar ile bir anlaşmaların olduğunu düşünüyorum. Ve çok da inanmıyorum. Yani şunu istiyoruz dediklerinde istemiyor olabilirler. İstemiyoruz dedikleri istedikleri şey olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Çok güvenmiyorum. Açıkçası çok böyle güvenip takip de etmiyorum.
Olası bir seçimde görmek istediğiniz aday var mı? Hangi ismi görmek isterseniz Cumhurbaşkanı seçiminde?
Açıkçası hiç yok. Yani güvendiğim hiçbiri şu an yok. Ama kazanabilecek biri varsa yine hani olabilecek biri Ekrem İmamoğlu olabilir. Evet.
Alkol ve sigara yapılan zam vatandaşı alkol ve sigaradan uzaklaştırır mı? Yoksa içmek isteyen her şeye rağmen içer mi?
Yani alkolü kullanan alkolik insanlar var. Onlar her türlü içer. Sigara içenler ve eğer ekonomik durumu yetmiyorsa kaçak sigara içiyor veya tütün ürünleri tüketiyor. Bunlar da çoğu vergilendirilmeyen şeyler. O yüzden hükümet aslında şu an çok da zam yapamıyor. Çünkü zam yaptığı zaman insanlar tütüne kayıyor ve onlar için zarar oluyor. Yani dolar bazında, kur bazında baktığımız zaman zaten sigara aslında ülkemiz için şu an biraz ucuz. Yani diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda çok daha pahalı kalıyor. Türkiye'de 2-2,5 dolar civarı. Başka ülkelerde 5 dolara kadar çıkabiliyor. Hükümet o zamı yapamıyor şu an.
Bir diğer sorumuz, yine zamlardan bahsettiniz. Dolar 33'e, benzin de yanılmıyorsam son olarak 45'e dayandı. Evet, bu bağlamda ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz? Bir iyileşme umudu var mı?
Evet, iyileşme umudu var. Onu belirtmek gerekiyor. Gerçekten yani dürüst olmak gerekirse Mehmet Şimşek çok güzel adımlar atıyor. Hem faizi yüksek tutuyor hem de insanların üretime yönlendirmeye çalışıyor. Şimdi enflasyonu düşürmek çok zor bir iş. Faizi yükselttiğiniz zaman tamam kurlar sabitleniyor. Bu sefer üretici parasını üretime değil bankaya faize yatırıyor. Bu durumda ürün az olduğu zaman yine fiyat yükseliyor. Yani çok enflasyon işi gerçekten çok sıkıntılı bir iş. Ama Mehmet Şimşek şu an doğru olanı yapıyor. Sadece bize zaman gerektiğini düşünüyorum.
Olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu? Olmalı mı? Hükümet buna yanaşır mı?
Seçim şöyle yani çok bir ilgimi çekmiyor çünkü seçimden sonra hayatımız mahvoluyor. Onunla alakalı ilgimi çekmiyor. Olursa da olmazsa da tabii ki keyifleri bilir. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Yani başımızdaki de gitse, başkası da gelse gene aynı. Ekonomi hiçbir şekilde düzelmeyecek, düzelmiyor.
Siyasiler vatanı, vatandaşı pek düşünmüyor mu sizce?
Hayır, düşünmüyor. Suriyelilere verdiği vatandaşlığı, ikramı, servisi, misafirperverliği kendi vatandaşına vermiyor. Mesela ben bir bayan olarak çabalıyorum ama nereye kadar çabalayabilirim? Bütün kadınlar için de bu geçerli, erkekler için de. Mesela bir adam evlenmek istiyor, asgari ücreti var. Karşı taraftaki insanların beklentisi evi olsun, işi olsun ama olmuyor, yok yani.
Alkol ve sigaraya yapılan zam vatandaşı alkolden ve sigaradan uzaklaştırır mı yoksa her şeye rağmen içenler yine içer mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, alkol kullanmıyorum. Onun için bir şey diyemem. Sigaraya gelince sigara bir baktım 63 TL'ydi, 71 oldu. Gene içeceğiz yani sonuç olarak bu bizim paramız, biz kazanıyoruz, biz veriyoruz. Evet, helal ediyor muyuz, etmiyoruz. Tabii ki bu kadar parayı da hak etmiyor ama yapacak bir şey yok.
Dolar 33'e, benzin de 45'e dayandı. Bu bağlamda bundan yola çıkarak ekonomik açıdan bir iyileşme bekliyor musunuz? Ufukta bir ekonomik iyileşme görüyor musunuz?
Şimdi öncesinde şöyle söyleyeyim. Daha öncesinde bir arabanın deposunu doldurup 100 liraya, 300 liraya, 500 liraya depo dolduruyorlardı. Şu an adam 1000 liraya deponun yarısını dolduramıyor. Nasıl ekonomikleşsin insanlar? Nasıl özgürleşsin? Evet, arabalar sürekli cazır cazır gezer. Ama şöyle bir şey de var, yetişmiyor. Yani yetmiyor, yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor.
CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel son günlerde erken seçimden bahsetti ve erken seçim gündeme geldi. Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Olmalı tabii ki. Artık bu sistem değişmeli. Yani yeter artık. Bence erken seçim olmalı. Doğru bir karar.
İktidar yanaşır mı peki buna?
Onun hiçbir şeye keyfi yerinde olduğu için hiçbir şeye yanaşacağını zannetmiyorum ama halk da zorlamalı bunu. Yani halkın sesi gerekiyor. Herkes evinde oturursa bu yani çok zor.
Seçimden bahsettiniz. Olası bir cumhurbaşkanı seçiminde Cumhurbaşkanı adayı olarak gönlünüze geçen bir isim var mı? Kimi görmek istersiniz?
Gerçek çalışacak, bu vatanı seven, bu vatan için çalışacak, kazanılmış haklarımızı kaybetmeyecek, satmayacak, ülkesini koruyacak, insanlarını sevecek, birbirinden ayırmayacak bir kişi. O da kim olacak bilemiyorum. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan değil.
Gönlünüze geçen bir isim var mı?
Yok.
Alkol ve sigaraya yapılan zam vatandaşı alkolden, sigaradan uzaklaştırır mı yoksa içen yine içer mi?
Asla uzaklaştırmaz çünkü insanlar çare diye tutunuyor. Aslında değil ama kendilerini rahatlatma adına belki bir nebze oradan faydalanmaya çalışıyorlar ama o da kurtarmıyor tabii ki. Yanlış bir yöntem yani ona sığınmak yanlış bir yöntem ama yapacak bir şey yok. Yani insanlar bunu tüketiyor. Zam yapılması onları engellemez.
Zamların yapıldığı bir sırada dolar 33'e, benzin de 45 TL'ye dayandı. Bundan yola çıkarak ufukta bir ekonomik iyileşme görüyor musunuz?
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Her gün daha dibe gidiyoruz. Her gün daha dibe gidiyoruz. Yani mümkün değil. Yani bu sistemde mümkün değil. Bu ekonomik politika sayesinde mümkün görmüyorum hiçbir şekilde.
Hemen ilk sorum. CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel erken seçimden bahsetti ve gündeme erken seçim geldi. Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Valla aslında olması iyi olur ama hiç zannetmiyorum, gözükmüyor yani bir erken seçim. Çünkü daha zaten iki tane seçimden çıktık. Ondan sonra tabii bunun ekonomik şeyleri de var, sonuçları da var. Ha, tabii bilmiyorum siyasilerin düşünceleri ne olur. Ama şu anda ben erken seçim görmüyorum yani şeyde. Zaten AKP'nin de öyle bir şeyi açıklama yaptı zaten.
Yani yanaşılmaz diyorsunuz.
Yanaşmaz zannetmiyorum yanaşacağını.
Olası bir seçimde, gerek erken seçim gerek zamanda bir seçimde aday olarak kimi görmek isterseniz gönlünüze geçen bir isim var mı?
Valla Özgür Özel güzel gözüküyor. Yani şu ana kadar hani şu soğukluğu da kaldırdı ortadan. Yani böyle bir kavga yok, şey yok. Yani orta yolu bulmaya çalışıyorlar. Hani Özgür Özel ama şey istemiyoruz. İttifak değil, tek başına girmesini istiyoruz şeye, seçime. Yani yanında işte A partisi, B partisi, C partisi istemiyoruz. Bu zaten biliyorsunuz küsen bir şey var CHP seçmeni içinde. Bazı şeylerden dolayı. Biz istemiyoruz yani normal kendi şeyiyle girsin. Az ve kazanır kazanmaz o önemli değil ama sadece tek olarak girsin, onu istiyoruz biz.
Alkol ve sigaraya yapılan zamlar insanları sigaradan, alkolden uzaklaştırır mı yoksa içen yine içer mi?
Valla ben yine içiyorum. Ha, alkol kullanmıyorum ama sigarayı kullanıyorum yine. <laughs> Ya o zamlarla değil de şeylerle, insanların içinden gelmesi lazım sigarayı bırakmak için. Ama tabii olmaması daha iyi.
Bilinçlendirme.
Çünkü her şey zam geliyor. Sadece sigara, alkol. Şimdi sigara alkole geldiği zaman diğerlerine de geliyor. Yani bize diyorlar ki işte enflasyon %60'larda, yıllık %70'lerde ama alakası bile yok. Bu enflasyonu 10 yaşında bir çocuğa da sorsan yıllık enflasyon %100'lere yakın, belki de fazladır, bilmiyorum, hesabını yapmadım şeyin. Ama bu zamlarla mamlarla sigara bırakılmaz. Ama zamların tabii etkisi alkolle başlıyor, sigarayla başlıyor. Ondan sonra diğerlerine yansıyor bu.
Bir ekonomik iyileşme bekliyor musunuz? Ufukta bir iyileşme var mı?
Yok, ne iyileşme var ne iyileşme bekliyorum. Belki daha kötüye gider ama iyileşme beklemiyorum. Yani şimdi bugün bir haber okudum ben. İhracatçılar doları 37 lira olsun diyorlar. Ya onlar için güzel. Tabii yurt dışına mal satıyorlar, para kazanıyorlar ama vatandaşı düşünen yok, çalışanı düşünen yok, asgari ücretliyi düşünen yok. Ondan sonra onlar sadece kendilerini düşünüyorlar. Diyorlar ki 37 lira olsun. Neye göre 37 lira olsun? Düşürmek istiyorlarsa enflasyonu bilmem neyi, Doları da düşürmeleri lazım. Ama şu görüntüde düşme müşme diye bir şey yok yani, gözükmüyor. Ne enflasyon düşer, ne dolar düşer, ne benzin, mazot düşer. Yani daha da artacağından ben artacağını düşünüyorum. Ve iyileşme de görmüyorum yani ben.
Müsaadenizle ilk sorum CHP Genel Başkanı Özgür Özel erken seçimden bahsetti. Bir genç olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu veya olmalı mı?
Bunu Özgür Özel söylediği için olmayacak. O yüzden olmasa da olmaması bu ülke için çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Yani birazcık olumsuz konuşuyorum bu konuda. Çünkü hiç ileri gitmiyoruz. Sürekli geri geldiğimiz için.
Peki olası bir seçimde diyelim ki yani ya erken oldu veya zamanda oldu. O seçimde görmek istediğiniz Cumhurbaşkanı adayı kim? Gönlünüze geçen bir isim var mı?
Yani Hakan Fidan var şu an. En azından dış işlerini biliyor. Şu anlık o. Ama ne Özgür Özel'i görmek istiyorum ne de Tayyip'i görmek istiyorum.
Sayın Fidan'ın şansını nasıl görüyorsunuz?
Ya dış işleriyle alakalı hani bugüne kadar yaptığı çalışmaları az buçuk takip ediyorum. Bence kaliteli, bence iyi de. Hani pratik zekası da çok iyi. Bence olumlu ya o.
Tabii Sayın Fidan'ın olması için Sayın Erdoğan'ın feragat etmesi lazım. Sayın Erdoğan siyaseti bırakır mı yoksa yine devam eder mi sizce? Çünkü ederse ki Sayın Fidan olamaz.
İnşallah yorulmuştur. <laughs> Artık gitsin.
Bir değişim mi olması lazım diyorsunuz?
Şart artık, evet.
Bir diğer soru müsaadenizle. Son zamlardan nasibini alan alkol ve sigara da oldu. Alkol ve sigara yapılan zam vatandaşı alkolden, sigaradan uzaklaştırır mı yoksa içenler içer mi?
Ben aksine daha çok içiyorum. 1000 lira da olsun içeceğim yani. Bir paketi 1000 lira da olsun içeceğim. Ya hayattan tek keyif ondan alıyorum ben şu an. Hani bu kadar olumsuzluk varken tek kaçar noktam sigarayken isterse 1000 lira olsun alacağım yani ben onu. Çünkü çok mutsuzuz, görmüyor musunuz sokakta yürüyen insanları? Ya çok büyük bir antisosyallik söz konusu. Evinden kimse çıkmak istemiyor. Yoldan geçen insanların yüz ifadelerine bakın, kimse mutlu değil. Hani bunun daha ötesi var mı? Tek mutluluk kaynağımız o. Ben uyanır uyanmaz onu içiyorum. Çünkü keyif alıyorum. Bir tek bana o keyif veriyor.
Evet, acı bir durum maalesef. Böyle bir atmosferde dolar 33, benzin 45'e de dayandı diyelim. Bundan yola çıkarak bir ekonomik iyileşme görüyor musunuz ufukta yoksa biraz zor mu?
Hayır hayır, çok zor. Yani 3 yıldır ekonomide çok büyük iyileşmeler olacak deniyor. Çok büyük düzelmeler olacak deniyor. Her gelen bir ekonomi bakanı daha da büyük yaralar açıp gidiyor. Yani en sonki o Merkez Bankası'nın başına gelen kadından bahsediyoruz. Babası yönetti yani bizi. Yani 5 yaşındaki çocuğu yönetti. Bu çok acı bir tablo.
Diyorum. CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel erken seçimden bahsetti ve seçim gündeme geldi.
Evet.
Bir vatandaş olarak, bir genç olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Yani iktidarın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına göre bir erken seçim görmüyorum ama şu anki duruma baktığım zaman erken seçim yapmak da bir maliyet. Zaten kötü olan ekonomiye vatandaşın sırtına ayrı bir yük olarak görüyorum. Bence seçimler zamanında yapılmalı ki ona göre de muhalefet hazırlığını yapmalı.
Evet, zamanda dediniz. Zamanda yapılacak bir seçimde Aday olarak kimi görmek istersiniz? Gönlünüze geçen bir isim var mı?
Cumhurbaşkanlığında mı? Yani Ekrem İmamoğlu'nu görmek istiyorum. Ve bu Cumhurbaşkanlığının da yasayla iki dönemle sınırlandırılmasını istiyorum. Yani her gelen partinin mecliste çoğunluğu alıp kafasına göre süreyi uzatmalarını ben doğru bulmuyorum. Hatta parti genel başkanlığı, ilçe başkanlığı, milletvekili ne olursa olsun her şekilde iki dönemle sınırlandırılması gerekiyor.
Alkol ve sigara yapılan zam vatandaşı alkol ve sigaradan uzaklaştırır mı yoksa içen yine içer mi?
Yok, içen yine içer. Bunun çok aşırıya kaçması ben özel hayata müdahale olarak görüyorum. Yani siz vergi toplayacaksınız ama sürekli insanlara alkol ve sigara almasınlar, vazgeçirmek için zam üstüne zam yaptığınız zaman kasayı dolduracaksınız ama içmek isteyen her türlü yine bulur içer yani.
Böyle bir atmosferde dolar 33'e, benzin de 45 TL'ye dayandı. Bundan yola çıkarak ufukta bir ekonomik iyileşme görüyor musunuz yoksa zor mu?
Yani tasarruf planlarına baktığımız zaman havada kaldığını düşünüyorum. Tasarrufun öncelikle iktidar tarafından topyekün başlatması gerekiyor. Altındaki makam araçlarından tutun da birçok şeye kadar sadece vatandaştan tasarruf beklemek içinde bulunduğumuz ekonomik krizin hafifletileceğini ben düşünmüyorum.
Çok özür dilerim. Sayın Özgür Özel erken seçimden bahsetti. Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu, olmalı mı?
Özgür Özel erken seçim olmaz. Mümkün değil, olması imkansız değil. Ben de iktidar olsam 4 sene hakkımı niye erken seçime kullandırayım? Her şey benim elimde. Özgür Özel barbarlıktan başka hiçbir şey yapacak. O zaten orada bir kukla olarak duruyor. Erken seçim ülke kaldırmaz yani. Daha seçimden çıktık. Maliyetler çok yüksek. Erken seçim kesinlikle olmayacak.
Olası bir seçimde Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz? Gönlünüze geçen bir aday var mı?
Kimi görmek istiyorum? Yavuz Ali Ağıroğlu. Rahmetlik Muhsin Yazıcıoğlu'nun kankası. Milliyetçi Hareket Partisi'nden beraber yetişme Alperen Ocakları'nda çok değerli bir kardeşimiz. Ben onu Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorum. Ama o tür insanları da maalesef yaşatmıyorlar. Ben bunu görmek isterim.
Son zamlardan alkol ve sigara da nasibini, alkol ve sigara yapılan zam vatandaşı ondan uzaklaştırır mı?
Alkol, sigarayı ben olsam fabrikaları kapatırım. Alkol, sigara, ya bu zarardan başka bir faydası var mı? Kendi parandan kendini zehirliyorsun. Bir sigara 72 liraya. Ben de sigara içiyordum. 30 sene evvel bıraktım. Zararını gördüm. Yani deminki arkadaş bahsediyor, benim özgürlüğüme müdahale. Ne özgürlüğüme müdahale? Özgürlük diye bir şey var. Özgürlüğü serbest bıraktığın zaman ne hale geliyor? Görüyor musunuz yani? Sigaraya, alkole ben karşıyım. Zamı yapsın abi.
Böyle bir atmosferde dolar 33'e, benzin 45 TL'ye dayandı. Ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz? Bir iyileşme var mı umutta?
48 senedir İstanbul'dayım, ticaretle uğraşıyorum. Ben ekonomiyi çözemedim. Hayat şartları, asgari ücret 17 lira, ev kirası ortalama 15 lira. Bu şartlarda bizim sokaklarda ölmemiz lazım, sürünmemiz lazım. Ama bakıyorsun herkes lüks yaşıyor. Herkesin cebinde 80 milyon iPhone var.
Hiçbir lokantada gidiyorsun dolu, restorana gidiyorsun dolu. Önümüzde Torkamış'ta AVM git kafeler full dolu. Gençler çalışmıyor. Ben restoran işletmeciliği yapıyorum, turizm iş yapıyorum. Eleman bulamıyoruz çalıştırmaya. Bu nasıl ekonomi? Bunu birisi bana cevabını versin. Tamam, pahalılık var mı? Var. Eyvallah. Ekonomi sıkıntı var mı? Var. Ama bunun bir kimse bana cevabını veremedi. Ama hakikaten çok lüks yaşam var. Kimse ayağını yorganın ayağına göre uzatmıyor. Gençler çalışmıyor. Çalışmıyor. Bugün eskiden diyelim ki 10 lira alıyordu, şimdi 40 lira alıyor. Bir eve 3 kişi çalışıyor. Maksimum 100 lira para giriyor. Gençler parayı eve getirmiyor. İş yerinden gelene kadar para bitiyor. Örnekleri vereyim.
Son günlerde erken seçim konuşuluyor. Sizce bir erken seçim olur mu olmalı mı?
Kesinlikle. Olmalı kesinlikle. Hayat şartları çok zorlaştı. Geçinmek çok zorlaştı. Emekliler 10 bin lirayla nasıl geçinsin? Evinin kirasını mı versin? Çocuklarının ihtiyacını mı gidersin? Ben 10 bin lira maaş alıyorum. 10 bin iş gününden fazla iş günüm var. Çalışmak zorunda olduğum için çalışıyorum. Bizler çalışanlar da açlık sınırı altında çok zor geçiniyoruz. Kendi ülkemizde ikinci sınıf insan olduk. Ben mesela kadın doğumculara tanıtım yapıyorum. Firmada mümessil olarak çalışıyorum. Kadın doğumculara hep gittiğimde yabancılar çocuk doğuruyor. Bizler çocuk yapmaya korkuyor insanlar. Geçinemiyor. Çocuğa ben yetemiyorum. Boşanmalar arttı. Geçim, yani bir insan evleniyor, evinin kirasını mı ödesin, evini mi geçindirsin? Çocuğu oluyor, kreş parası 18 bin lira olsun. Bunları devlet duysun. Ben bu kadar kötü bir zaman gerçekten hatırlamıyorum.
Noktalayalım siz de yeni cevaplar.
Tabii.
Abla siz ne düşünüyorsunuz?
Tamam sorunlar var ama bu sorunlara bir çözüm gelsin. Hani bir çözüm odaklı bir şeyler yapılsın. Ama erken seçim olursa da hani Türkiye seçim seçim yoruluyor. Değer kaybı, nasıl diyeyim, güç kaybediyor, para kaybediyor. Hani seçim odaklanıyor. Diğer şeylere, sıkıntılara odaklanıp onun çözümü bulunması lazım. Mesela şeyde de hanımefendi bahsetti. Şey evet az ama şöyle bir ayrım yapılması. Türkiye'de çok emekli var. Türkiye'nin bütçesi de belli. Çalışanla çalışmayan emekli ayrılsın. Çalışanlar 40 yaşında, 42 yaşında.
Ama hak etmişler canım emekliliği.
Tamam hak etmişler ama bak sen iki defa çalışıyorsun ama hiç çalışamayan emekliler var.
99 şu anda hayır, şöyle bir şey. Benim normalde 25 bin lira almam gerek.
Hiç çalışamayan emekliler var. Onlar daha yüksek alması lazım.
98'de çıkan kanunla bu maaşım benim 10 bin lira olmuş. Bu da çok büyük bir haksızlık. Ben hak etmişim.
Ya tamam haksızlık.
Ben şu anda benim 10 bin iş gününden fazla iş günüm var. 10 bin TL alıyorum. 10 bin TL ile çocuklarımın ihtiyacını, kirayı, evimin geçimini nasıl sağlayacağım yalnız bir kadın olarak?
Bir sıkıntı var, bir maddi sıkıntı var ama insanlar da çok şükürsüz. Çok şükür. Ben eskileri tanıyorum. Yamalı çorap giyerdik. Cebimizde iPhone'lar yoktu. Şimdi her şey çok bol. Tamam, pahalılık yok demiyorum. Pahalılık var. Ama insanlarda şükürsüzlük var. Allah'tan uzaklaşma var. Kimsede sevgi yok. Kimsenin birbirine tahammülü yok. Herkes sevgiden uzaklaşmış, nefretle birbirine saldırma peşinde. Ama Allah'a dileyip Allah'ın yoluna girdiğin zaman sevgiyle, sabrederek, nasıl diyeyim, sebat ederek gittiğin zaman aslında hayat güzel. Yaşamak da güzel. Ama insanlarda şükürsüzlük ve Allah'tan uzaklaşma var. Hep gözün yükseklerde, hep gözün yükseklerde. Annelerimiz, babalarımız, ben çok biliyorum ki babaannem anlatırdı, buğday ekmeğinin, çavdar ekmeği, buğday ekmeği bulamıyorlar. Çavdar ekmeğinin arasına buğday ekmeğini sarıp da yiyorlarmış. Onlar insan değil miydi? Onlar yaşamıyor muydu?
2028'de yapılacak seçimde Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istersiniz? Gönlünüzde geçen bir isim var mı?
Kimse yok. Açık söyleyeyim, kimse yok. Şu an için kimse yok ama daha iyi Türkiye'yi ileri seviyeye götürecek biri çıkar inşallah karşımıza. Şu an için benim kafamda kimse yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle Mansur Yavaş. Mansur Yavaş çok babacan, ülkesini seven bir insan. Vatanını seven birileri olsun. Ülkemiz satıldı maalesef. Türkiye'nin en güzel yerleri hep yabancıların oldu. Bu o kadar acı verici bir şey ki bana göre. Ya içimiz kan ağlıyor.
Son zamlarda alkol ve sigara da nasibini aldı. Ben de diyorum ki alkol ve sigaraya yapılan zam vatandaşı alkolden ve sigaradan uzaklaştırır mı yoksa içen yine içer mi?
İçen gene içer. Yani içen içer bence.
Abla siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynısını düşünüyorum. İçen içer yani, bu zamlarla engellenecek bir şey insanın kendi içinde olmalı. Zamlarla engellenecek bir şey değil.
Dolar 33'e, benzin 45'e dayandı. Bu süreçten yola çıkarak bir ekonomik iyileşme bekliyor musunuz diye sormak istiyorum.
Kesinlikle beklemiyorum. Ya şu anda 1 milyon parası var insanın, tamam mı? Yattığı yerden 55 bin lira para kazananlar var. Yani millet bir oturacak evi olanlar evimizi mi satalım? Daha sonra bunun bir şeyi çıkacak zaten. Kesinlikle bu faizlere güvenmesinler. Ben şöyle tahmin ediyorum, bankalarda gümleyecek. Yani bir ara o Ecevit döneminde bankalara el konuldu, bir şeyler oldu. Muhakkak bunun bir kokusu çıkacak. Herkes evine, barkına, toprağına sahip çıksın.
Ablama dönmek istiyorum. Aynı soruyu da size de sormak istiyorum. Siz bir ekonomik iyileşme bekliyor musunuz? Ufukta ekonomik iyileşme görüyor musunuz?
Yani uzun zaman alması lazım. Bu düzelmesi için biraz zaman lazım. Uzun zaman alması lazım. Çiftçiliğe yönlendirilmesi lazım. İnsanlar çiftçilikten soğuyor. Ben de köyden gelmiş biri olarak insanlar çiftçilikten soğumuş, zor. Onların gübre ve yem maliyetleri çok zor. Sattıkları ürünler çok düşük fiyatlarda.
Aracılar kazanıyor ya, köylüler kazanmıyor bence.
Evet. Yani böyle olduğu zaman
Gene zenginden yana. Zengin zengin oldu bu iktidarda.
böyle olduğu zaman da
Ben Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum, çok saygı duyuyorum kendisine. Ülkemize Allah razı olsun, çok güzel temsil ediyor.
Yani ama yani gerçekten insanlar artık bezdi. Gerçekten bezdi.
Evet, insanlar yoruldu, köylüler de çok yoruldu. Çünkü ürettikleri, emek veriyorlar, üretimiyorlar, pahalı gübre alıyorlar, ilaçlar desen gene öyle her şey pahalı. Ama ürettikleri ürünlerin değerini alamıyorlar, karşılayamıyorlar bile. O yüzden köylüler, yetiştiriciler küstürüldü, yapmak istemiyorlar artık.
Değerli bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olur mu veya olmalı mı?
Şimdi aslında şu anki yaşadığımız durumda tabii Türkiye'nin gidişatında bir sıkıntı olduğu aslında iktidar tarafından da sanıyorum kabul görüyor, muhalefet tarafından da. Fakat benim görüşüm tabii ki gerekli mi seçim mutlaka olmalıdır. Seçim de bir demokrasinin bir nimetidir. Özgür Özel'den eğer seçim istiyorsa, ki bu halk seçimi sanıyorum öyle ve böyle giderse isteyecek. Ama istiyorsa lütfen rica ediyorum. Ben kendilerine hani oy vermedim, açıkça söylüyorum. Ama yani onlar da bizim başımızın tacı, ülkemizin insanı.
Yeter ki hizmet etsinler.
Demokrasinin nimeti. Onlar olmazsa bu ülkede demokrasi olmaz. Olacak ama şu anki muhalefetin son dönemdeki gidişatını da beğeniyorum. Yapıcı bir muhalefet yapıyorlar. Fakat altını doldursunlar. Seçime gideceksek nasıl bu Cumhurbaşkanı ilk başta geldi, çok somut şeyler verdi. Şimdi onların aczine kendileri düşmeye başladılar.